Dünya sessiz, Filistin çaresiz, İsrail'siz olmamalı. Dünya sessiz, Filistin çaresiz, İsrail'siz olmamalı. Tüm dünya bunları anlamalı. Kimse buna göz yummamalı. İsrail bunları yapmamalı. Savaşa kendini kaptırmamalı. Tüm dünya bunları anlamalı. Kimse buna göz yummamalı. İsrail bunları yapmamalı. Savaşa kendini kaptırmamalı. Müslüman Hristiyan kavga olmamalı. Müslüman Hristiyan kavga olmamalı. Artık savaş kapanmalı. Dünya savaşı unutmalı. Herkes konuyu kapatmalı. Ve de bunu unutmalı. Artık savaş kapanmalı. Dünya savaşı unutmalı. Herkes konuyu kapatmalı. Ve de bunu unutmalı. Demir Kıran.